İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 3 Ocak 2023. GIKDER Haber Bülteni. İngiltere Çalışma ve Emeklilik Bakanlığı milyonlarca düşük gelirli hanenin yıl boyunca 3 ödemede 900 sterline varan destek alacağını açıkladı. Bakanlık açıklamasında paranın kişilerin banka hesaplarına 3 taksitle yatacağını belirtti. Ancak kuruluşlar enflasyonun rekor kırdığı günlerde yapılan yardımın yeterli olmadığı uyarısında bulunuyor. Demiryolu, Denizcilik ve Taşımacılık Sendikası RMT ile Demiryolu Operatörü Network Rail arasında maaş zammı ve çalışma koşulları konusunda süregelen anlaşmazlık nedeniyle sendikaya üye 40 bin demiryolu çalışanı yeni yılın ilk haftasına 48 saatlik grevle başladı. Grev, Noel ve yılbaşı tatilinin ardından işbaşı yapan on binlerce kişiyi etkiledi. Uzlaşı sağlanamaması durumunda bu hafta 6 ve 7 Ocak'ta da grev yapılacak. RMT Genel Sekreteri Mick Lynch yaptığı açıklamada hükümeti sendika liderleriyle toplantı yapmak yerine Noel tatiline öncelik vermekle suçladı. Paris'te 23 Aralık'ta gerçekleştirilen silahlı saldırıda katledilen KCK Yürütme Konseyi üyesi Emine Kara, Kültür Hareketi'nden Mir Perver'le Abdurrahman Kızıl için kitlesel uğurlama töreni düzenlendi. Uğurlama törenine dünyanın dört bir yanından binlerce kişi katıldı. Törende konuşan Fransa Demokratik Kürt Konseyi Eş Başkanı Hane Akdoğan, Kürt kadınları rejimlerin kabusudur. Bunun için hedef Kürt kadınları ve mücadeleleridir. Ancak Evin ve yoldaşlarının yarattığı Jin Jiyan Azadi sloganı bütün dünya kadınları tarafından sahiplenilerek büyüyor dedi. Katılımcılar şehitlerin önünden tek tek geçerek çiçekler bırakarak veda etti. Türkiye Merkez Bankası'nın talimatıyla bankalar bugün itibariyle yurt dışı emanet hesaplarına virman yoluyla yapılacak menkul kıymet transferini durdurdu. Bankalar tarafından müşterilere gönderilen açıklamada ayrıca 50 bin dolar üstü müşterilerin yurt dışına yapacakları transfer işlemleriyle Türk hesaplarında bulunan yurt dışı yerleşik kişilere yapılan EFT ve havale işlemlerinde rapor amaçlı olarak ödeme mahiyetinin belirtilmesi zorunluluğu getirildi. Uygulamanın piyasa işleyişini bozmaya yönelik bir kural olarak değerlendirilmesi gerektiğini belirten ekonomistler amacın sermaye kontrolü olduğunu vurguladı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.